Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Monad ekosistemindeki bir DePIN projesi olan Monami Network'ü inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Projeye baktığınızda aynı Grass gibi çalışan, hatta Grass'tan üç beş alıntılar, çalıntılar yapmış bir proje gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi dashboard yapısı olarak genel olarak Grass'ı bizlere andırıyor. Ve işleyiş olarak da birazcık Layer Edge gibi işliyor. Yani bilgisayarımıza vesaire herhangi bir eklenti vesaire kurma gerekmeksizin direkt olarak e, tarayıcı üzerinden çalıştırabileceğimiz light node'ları bulunuyor. Ve bu node'lar üzerinden farm işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Şu anda kendilerinin Twitter'da on dokuz bin takipçileri var ve Monad'ın ekosistemi üzerine kurulmuş bir proje. E, aynı zamanda Monad'ın ekosistemine kurulmuş bu diğer üç projeyle de partnerlikleri bulunuyor ki bunlardan iki tanesi Monad ekosisteminde e, şey olarak çalışıyor. E, nedir ismi? E, D E X olarak çalışıyor. Diğer projede normal bir kripto projesi. Genel yapısı bu şekilde olan bir proje. Şimdi gelin detaylarına bakalım. Açıklamaya zaten kayıt linkini bırakıyor olacağım. Direkt olarak e-mail şifreyle veya Google hesabınızla kolaylıkla giriş sağlayabiliyorsunuz. Giriş yaptıktan sonrasında her gün şu günlük giriş ödülünüzü almayı unutmayın. Bunu aldıktan sonrasında yapmanız gereken şey şurada Monami Lite node'unuz bulunuyor. Bunu ben mesela şu anda kapattım. Tekrardan Connect Network dediğimde bağlanmış oldum. Yani aslında dediğim gibi, az önce söylediğim gibi aynı şeyde olduğu gibi, e, Layer Edge'de olduğu gibi tarayıcı üzerinden çalıştırabiliyoruz. Herhangi bir eklenti veya bilgisayarımıza bir uygulama kurmamıza gerek yok şu anlık en azından. Ee, onun haricinde şu sağ kısımda bir satın alım bölümü var. Bundan da birazcık bahsedeyim. Bu öncelikle zorunlu değil. Hani isterseniz alıyorsunuz. Şu an mesela gördüğünüz gibi bizde bir tane node bulunuyor. Buradan bunu aldığımızda bizim yerimize çalışan ve bize ekstra puan kazandıran bir node oluyor. Hatırlarsanız Layer Edge'de de sonradan gelme bir e, node olayları vardı. Ona benzer şekilde işliyor gibi düşünebilirsiniz. Bu node'larda da tier sistemi koymuşlar. Şu anda üçüncü tier'de ve e, her tier yedi günlük bir e, serüvende akıyor. Yani yedi gün sonra bir sonraki tier'e geçecek şekilde ayarlamışlar. Her seferinde node'ların fiyatı artarken kalitesi de düşüyor gördüğünüz gibi. Misal ilk node'a baktığınızda yüzde elli speed ve X P boost'u verirken son node'a geldiğinizde yüzde ikilik bir boost veriyor ki sadece X P boost veriyor. Hani bu şekilde azalan bir serüvende ilerliyor. Şu an mesela yüzde otuz beş yüzde otuz beş veriyor ve bu şekilde alabiliyorsunuz. Burada tabii ki de dediğim gibi alım zorunlu değil. Hani alıp almamak size kalmış. Ben mesela şu anlık alım yapmayacağım. E, ama hani böyle bir sistem olduğunda sizlere göstereyim dedim. Burada bu arada referans olayı da var. Hani benim veyahut herhangi birinin referans kodunu girerek ekstra yüzde onluk bir indirim de alabiliyorsunuz. Ha, bu benim kendi referans kodum olduğu için kabul etmeyecektir haklı olarak.
Onun haricinde e, şey var, mint, e, rozet mintleme olayı var. Bu gene Layer Edge'deki N F T mintlemeye benzetebiliriz bunu. Burada hem sizin kazandığınız puan miktarını vesaire arttırıyor. Şuradan mesela geldiğinizde e, benim bir tane nodum var. Bir tane nodum olduğu için bir tane rozet mintlemem yeterli olacaktır. Ama atıyorum ikinci bir nod satın alsaydım, çalıştırsaydım ikinciyi de almak bana ekstradan bir e, kazanç verecekti. O şekilde bir mantığı var aslında. Burada da her mintlediğiniz rozet için sizden yaklaşık üç dolar alıyor. E, istediğiniz ağda ödemeyi yapabiliyorsunuz. Ve bu üç dolarınızı da airdrop olacağı zaman, T G olacağı zaman yüzde yüz oranında iade edeceklerini söylüyorlar. Hatırlarsanız L R C'de de bu şekilde bir sistem olmuştu. Klasik bir referans süreci var. Burada e, referans sürecinde de e, hem normal e, projenin kendi puanlarından toplayabiliyorsunuz, hem de sizin referansınızla beraber herhangi bir e, alım yapıldığında, not alımı vesaire yapıldığında buradan bir e, şey kazanabiliyorsunuz. U S D T geri de alabiliyorsunuz. Activity score var. Burası klasik aslında görev yapma yeri gibi düşünebilirsiniz. Buradan işte Twitter'dan takip et, Discord'u e, bağla gibisinden görevler yaparak veya işte şu tweet'i beğen, şu tweet'i retweetle gibisinden görevleri tamamlayarak buradan X P'ler kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bu X P'ler de sizlerin nodunuzun çalışma hızını arttırıyor. Dolayısıyla bu hızları almak aslında oldukça sizin için faydalı olacaktır. Bunun yanı sıra e, yirmi beş tane referansa kadar da getirdiğinizde ekstradan X P bonusları alabiliyorsunuz. Bu kısımda genel olarak bu şekilde. Aynı zamanda günlük giriş yaptığınızda da dediğim gibi günlük olarak e, X P'ler kazanabiliyorsunuz ve onun haricinde bizim genel olarak şeyimizin göründüğü, ana sayfamızı, e, bilgilerimizin göründüğü bir e, e, profil sekmemiz bulunuyor. Buraya isterseniz cüzdanlarınızı bağlayabilirsiniz ama şu an çok cüzdan bağlamalık bir işlem yok. Eğer satın alım yapmayacaksanız sadece şuradan nodunuzu çalıştırmanız günlük olarak yeterli olacaktır diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Monad ekosistemi zaten oldukça büyük bir ekosistem ve e, kendi bünyesinde yüzlerce proje bulunduruyor. Bunlardan birisi de Monami. Umarım e, Monad genel olarak güzel kazandırır. Monami'ye de katıldığımız için güzel projelerden birisi olur diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalı üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.